Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ruhban. Avusturya Macaristan'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Amerika'ya baya baya o başarılı çıkartmanın hemen ardından baya baya girdik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere e, artık Washington sınırlarına kadar dayandık. Washington'ı şöyle göstereyim size. Baya baya dayandık. E, ama işte keşke birazcık hava kuvvetimiz olsaydı, hava kuvvetlerinden bir şeyler yapabilirdik. Yani karşımızda full jet uçaklarıyla otuz yedi bin tane uçağı olan bir Amerika var. Bizde kıçı kırık hala pırpırlı uçaklarla on bin tane uçağımız var. Pırpırlı uçaklarla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Pırpırımızın yettiği kadar artık. Ama o da yani yetmiyor. Tank birliği çıkartmak istiyorum. Aslında sadece tanktan oluşan bir tank birliği yapabiliriz ya. Hani içine mekanize koymayıp sadece düz tank yapıp bir tank birliği gönderelim diyorum. Çünkü açıkçası Ee, yetmeyecek. Yani böyle giderse yetmeyecek. Şu Almanların nüfusundan yararlanalım biraz daha. Ve böyle bir yola kalkışalım diyorum. E, artı bizim artık e, bir şeyler inşa etmemiz lazım ya. Değil mi? Bizim buralara, şu Alman topraklarına bir şeyler yapmamız lazım. Yoksa Almanları kaybedeceğiz abi yakında. E, ve Almanları şu an kaybetmeyi istemiyorum. Ne bileyim, şunlardan yapayım ben biraz Alman topraklarına. Hani Almanları biraz kendi içimizde tutsak yeterli herhalde. Yalnız nasıl bir savunma yapıyorsam yürü be. Yani Almanları bir bünyemizde tutmamız gerekiyor bir süre. Yoksa kaybedeceğiz Almanları. Ve istemiyorum yani Almanları kaybetmeyi şu an için istemiyorum. Ee, evet bu okey. Zaten şuradan da var bir şeyler. Yani daha inşa edilecek bir yığın bir şeyler var ama yani bakalım. Almanları bir şekilde bünyemizde tutmamız gerekiyor. Ama Almanların nüfusundan da yararlanmamız gerekiyor. Bu arada arkadaşlar, kanala hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like'larınız videoların ee, daha öne çıkması için çok çok büyük bir ee, yardımcı oluyor diyebilirim. Abi sadece medium tanktan oluşan bir ordu yapacağım. Sadece medium tank. Başka da hiçbir şey yok. Sadece medium. Şunu sil. Ee, şu altı tane yeter değil mi? Supply ekleyelim. Şunu ek yok, bunu eklemeyelim. Çünkü bu e, şey demek. Yo, lojistik. Bir dakika, bu ne demek? Neyse. Eklesin ya, bir şey olmaz. Birazcık da anti tank. Tamam, şu şekilde bir e, tank birliği yapalım.
Bunlar bize bir süre herhalde bir şeyler sağlarlar. Bakacağım ne kadar tank gidecek. Bir division'lık böyle bir tank yeterli. Ne kadar tankımız gidiyor? sekiz bin mi? Abi dur biraz daha yap. O zaman bir tümen daha yapabiliriz. Gel. Dur çok coştum bir saniye, çok coştum. Bir an gaza geldim farkındayım. Bir an geldim. Bir anlık geldim. Ya madem bu kadar az gidiyor abi, o zaman ben iki tümen şöyle bir tank birliği yapayım. Hani Amerika'nın zaten geri kalan kısımlarını almamız için yeterli olur diye düşünüyorum. Zaten dedim ya bayağı geldik. Şimdi Washington'a keşke bir nükleer atabilsem ya. Abi uçaklarım yetmiyor ya. Yetmiyor. Keşke uçaklarım yetse ya. Şöyle kafasına kafasına gidip nükleer atabilsem. Keşke yetse. Yetmiyor abi. Kolum kanadım hiçbir şeyim yetmiyor. Böyle çok istiyorum kafasına atayım iki nükleer bir şeyler yapayım. Bir Amerika'yı şu e, egoist tavrından falan bir alayım ama işte yetmiyor abi. Gücün yetmeyince yapamıyorsun. Şuraya bir nükleer atsam bitireceğim Washington'ı ya. Şöyle gelsenize, Washington'ı çeviremez miyiz abi? Siz ne yapıyorsunuz orada? Siz de gelin bakayım buraya. Washington'ı bir çevirme stratejisine gidelim abi. Gel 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 gel. Bir çevirmeyi deneyelim Washington'ı. Belki tutar. Ya belli mi olur abi? Gel bakayım. Belki nükleer atamıyoruz ama şöyle arkalayalım abi Washington'ı. Washington'ı arkalayarak çökertelim diyorum. Ne diyorsunuz? Bence olur. Bence olur. Hemen şuradan şurayı alırız. Burada liman var. Limandan destek alıyor her şekilde ama artık olduğu kadar. Şöyle elle yönete yönete, elle yönete yönete. Hop sen de şöyle gel. Sen de gel. Ha geliyor. Böyle elle yönete yönete abi bir şeyler yapacağız artık. Elimizden ne geliyorsa. Gel gel. Vur abi. Vur babacığım. Oo, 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 dur dur. Çok şey yaptım. Çok mu gaza geldik sanki? Şimdi şurayı bir al bakayım. Önce şurayı bir alalım. Şöyle bir Washington'ın etrafını. Buraya gidebiliyor mu? Aa bir dakika. Abi bir saniye, şuraya girebiliyoruz. Sen gel gel. Sen buraya gel. Ben buraya girebileceğimizi tahmin etmedim. Şuraya. Eğer bilseydim öyle bir şey olduğunu, of yok ederdim. Tamam. Şimdi Washington'ı tersi düzlü kuşattık arkadaşlar. Washington'da bizim oldu. Amerikan başkanını şimdi esir alıyorum. Amerikan başkanı gel bakayım. Truman. Truman gel bakayım. Gel seninle Truman Show çekeceğiz gel. Hop Washington G. Lan niye olmadı? Olmadı, bir dakika dur. Hop Washington G G beyler.
Washington ne oluyor burada? Aa, Sovyet çakallarına bak, çıkartma deniyorlar. Ulan o kadar zaman istedim istedim yapamadınız, şimdi çıkartma mı deniyorsunuz? Ya bu var ya, yemin ediyorum Sovyetler çok çok karaktersiz. Çok karaktersiz arkadaşlar. Böyle böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Biz Sovyetler oyna abi. Niye hiç uçak gücüm yetmiyor benim ya? İki tane uçağım olsa, bir şeyim olsa, şöyle bir şeyler yapabilsem ne güzel olur. Benim de uçağım olsun istiyorum. Ben de uçurayım istiyorum. Yani çok şey mi istiyorum aslında? Çok şey istemiyor olmam lazım ya.
Értettem.
Yani ne bileyim, çok da fazla bir şey istemiyorum aslında. Yani istediğim şeyler fazla değil. Uçağım olsun, jet uçağım olsun. Ben de böyle pırpırsız uçaklarla böyle pıtı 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 vurayım. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle. Ve diğer tankları da şöyle alalım. Tamam mı? Önce bir savunma olarak bekleyelim. Çünkü şurayı da düzenlemem gerekecek, şu bölgeyi. Hatta bu bölgeyi şöyle yapalım mı? Sen böyle gel. Ee, şimdi artık şu piyadeleri birbirinden ayıralım.
Sorakozó. Sorakozó.
Gelin abi. Şu piyadeler bir birbirlerinden ayrılsınlar abi. Yeter. Çok beraber kaldı piyadeler. Var mı elimizde Maraşel? Var. Güzel. Maraşelimiz de var. Harika.
Parancsok.
Şimdi istediği... Ya burada biraz ittirme yiyebiliriz. Yani her zaman diyorum ya böyle e, bu bölgeyi hani askerlerin şeyini değiştirirken hep bir sıkıntı çıkabiliyor. Bu standart e, niye gelmiyor abi? Şuradan alalım o zaman. Allah Allah. Şuraya gelmiyor. Çok ilginç. Şu bölgeye gelmiyor. Şu bölgeye. İlginç. O zaman olmaz ki bu. Dur.
Értettem.
Bu istediğim gibi olmaz. Yani şurası Detroit'i boş bırakamayız. Keşke al, şu ee, Sovyetler de bir halta yarasa. Biz buraya bir piyade birliği daha getirelim mi? Çok fazla piyade birliği olacak ama bir tane ufak bir piyade birliğim varsa eğer kıyıda köşede bir yerlerde diyeceğim.
Indulásra kész.
Hiçbir yerde de piyade birliğim yok.
Utasítások.
Her yer jandarma abi. Abi gerçekten hiç piyade birliğim yok benim ya. Abi hepsi Asya'da ya. Buralarda falan abi. Baksana burada yani. Ben bunu buradan oraya getirene kadar,
Utasítások.
yani ben bunu buradan oraya getirene kadar herhalde bir yüz yıl geçer gibi düşünüyorum ama yapacak başka da bir şey yok.
Indulásra kész.
Gel. Başka türlü piyade birliğini yetiştiremeyeceğiz. Sen şu bombaya gel. Bombaydan beraber hareket edeceğiz.
Ee, o arada da şu Detroit kısmına da bir şeyler çekeceğim ben. Bir şeyler yapacağım. Detroit kısmı aklımda. Ee, şu bölgeye bir şeyler, bir ayar çekeceğiz.
Indulásra kész.
Bakalım. Yani ne yaparız tam olarak bilmiyorum ama yapacağız. Ya orası kesin, onu söyleyeyim.
Visszakhoz!
Şöyle yapalım abi, gel. on sekiz Division gel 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 gel. Gel. Siz on sekiz Division'la tam olarak burayı tutun abi. Gel. Gel. Hani bunu böyle yapabiliriz. Hatta bir şey söyleyeceğim. Şuradan size biraz uçak yön... Bak buraya nükleer atabiliyorum değil mi? Atamıyorum. Niye? Ama hava üstünlüğü bende. Abi çok saçma ama ya. Ya hem hava üstünlüğü bende hem nükleer atamıyorum. Saçmalığı kes ya. Gerçekten hayatımda gördüğüm en saçma sapan durum.
Készen állok.
Evet, tank birliklerimiz yerlerini aldı mı?
Indulásra kész.
Bence aldı. Aslında tank birliklerini de generalin altına tam olarak böyle düzgün dizersek çok daha efektif olacağına inanıyorum.
Figyelj! Kész.
Bunlara atak abi, atak. Hiç geri vites yok bizde bak.
Figyelem!
Şu an sıfır geri vitesle oynuyoruz. Sıfır geri vitesimiz var. Ee, şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Figyelj!
Sen şuradan şöyle sadece şuraya kadar bir al. Şuraya kadar al. Tamam mı? Sen gel buraya.
Indulásra kész. Figyelem!
on sekiz birlik. Gel buraya abi. Şunu iptal et. Heh. Sen sadece ve sadece şuraya tutacaksın abi. Gel. Bu kadar. Tutacağın alan bu. Başka da bir yer tutmanı senden istemiyorum abi. Sadece tutacağın alan bu kadar bir alan. Ee, şuradaki zıpçıklı yerden bir şeyler gelsin istemiyorum. Başımıza bir bela gelsin istemiyorum. Hani orayı bir tuttuk mu zaten gerisi e, çorap söküğü gibi inşallah gelecek. Baksana abi bu nedir böyle ya, bu kadar division. Evet, tanklarımız yerlerini aldı mı? Al. Bir dakika, niye burada adam yok lan? Amerika'da adam yok abi.
Készen állok.
Oğlum az önce burada bir yığın adam. Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yara yara giderim. Yara yara da giderim. Kimse de tutamaz beni. Madem sen Amerika'yı bize bıraktın, yara yara da giderim. Hadi eyvallah. Abi beş yüz doksan beş tane birimin var. Nerede bunlar? Hani burada bir yığın askerin var. Şurada. Burada var bir yığın askerin. Oğlum sen kendi ülkeni bıraktın, dibindeki Kanada'yı mı koruyorsun? Bu neyin Kana-, Kanada aşkı bu? Adam kendi ülkesini bıraktı, Kanada'yı koruyor lan. <laughs> What the? Hayda. Bu arada Amerika'yı artık savaştan çıkartabilirsek arkadaşlar, şöyle söyleyeyim, savaş bitmiş olacak. Tek e, majör devletimiz o kalıyor geriye. Onu da aldıktan sonra her şey bitmiş oluyor. Zaten bıraktılar yani, Amerika gel bizi fethet dedi. Biz de fethedeceğiz. Madem Amerikalı kardeşlerim e, yaşamak istemiyorlar, E biz niye yaşatalım o zaman? Biz niye yaşatalım? Nükleer atabilir miyim ya? Ne olur. Abi dur, atacağım galiba. Dur bu uçaklar dur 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 dur. Ya Hyundai dur. Abi atacağım galiba. Atabilecek miyim nükleer? Atamıyorum. Vallahi içimden bir ses atarsın dedi ama yetmedi. İçimdeki ses yetmedi abi. Yani dedim belki belki bir nebze atarım. Yani yeni tankları araştırıyorum ama Amerika, yani bu seri artık bizim son serimiz olacak arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani Amerika'yı aldıktan sonra, bu savaş bittikten sonra ee, bitireceğiz. Yani daha fazla artık devam etmenin bir manası yok. Peki tanklarımız niye ilerlemiyor?
Kész.
Yani neden ilerlemiyorsunuz abi?
Értettem. Készen állok. Indulásra kész. Kész.
Tuzak mı var lan acaba? Bunlar niye ilerlemiyor?
Figyelem!
Ben neden ilerlemediklerini şu an çok anlayamadım.
Értettem.
Biz ilerleme emri mi vermedik acaba?
Értettem.
Vereyim, bir daha ilerleme emri vereyim. Dur. Şöyle Amerika'nın şu kısımlarına doğru şöyle gel bakayım. Hayır ya, sen sen komple. Lan sadece bunu alıyor ya. Neyse. Bom Aa dur, nükleer atabileceğim. Abi nükleer atacağım da neye atacağım ki? Boş araziye nükleer atılmaz ki. Atamıyormuşum zaten. Ya boş araziye de nükleer atılmaz ki abi. Atsam ne olacak ki boş araziye? Bomboş arazi. Amerikalı yok ki. Oğlum nerede bu Amerikalılar? Buraya bir çıkartma deneniyor. Tamam. Bizim o tarafa gitmemiz lazım. Doğu sahillerine. Burası ne alemde?
Értettem.
Burayı tutun sadece, yeter ya. Burayı sadece tutun abi. Başka hiçbir şey yapmayın.
Figyelem!
Siz de babacım. Şöyle Kanada'nın şu kısımlarına doğru şöyle bir bakayım ne yapabileceksiniz, çok merak ediyorum. Hadi. Biraz silah harcayın. Silah. Çok silahımız var. dokuz yüz doksan iki bin tane silahımız var. Birazcık mermi tüketin. Yeni tanklarımız geliyor. Ki ihtiyacımız kalmadı aslına bakarsanız ama geliyor. Heh şöyle. Kardeş öyle koloni olayım, şey yapayım, öyle bir şey yok. Ben seni alacağım, bünyeme katacağım Almanya. Seni anneksleyeceğim.
Parancsok.
Ya sadece şu var, yani duruyorlar. Hani bizim tanklar bir noktadan sonra duruyor anlamadığım bir şekilde. İlerlemekten vazgeçiyorlar.
Gururlarına mı yediremiyorlar acaba? Karşımızda insan yok. Hayır gidemeyiz. Şehirleri harap edemeyiz. Öyle bir şey yok. Biz Avusturyalıyız. Biz Habsburg'dan geldik.
Figyelem!
Bizim dudak yapımız bile farklı. Gideceğiz. Yani gittiği noktaya kadar gideceğiz. Bak şurada bir göl var. Gördünüz mü? O gölü alacağız. Büyük Amerika Gölü. Hadi bakayım. Abi bu kadar nükleerim var. Ben abi hava üstün değilmiş lan. Atar gider yapacaktım. Ulan hava üstünlüğü bizde, niye nükleer atamıyorum diye. Yani aldım cevabımı abi. Niye atamadığımın cevabını aldım. Hava üstünlüğü bende falan değilmiş. Bu arada supply durumumuz ne alem? Oo, supply durumu çok iyi, çok iyi. Çok iyi abi. Yani kuzeyde biraz problem var tabii. Şu bölgelerde birazcık supply problemimiz var. Şöyle bir şey yapamaz mıyız oralara? Ee, gel abi. Şunu bir yap. Hani ne bileyim açığı bu, bu şekilde belki kapatabiliriz diye düşünüyorum. Hani eğer olursa. Abi bu ne? Biz niye durmadan paketlaya paket?
Figyelj!
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ne oldu? Oğlum altı yüz seksen yedi birim askerin var. Nerede oğlum bunlar? Baksana çatır çatır ilerliyoruz arkadaşlar. Ha ben böyle bir ilerleme beklemiyordum. Hani altı yüz bilmem kaç. Ne yaptınız oğlum? Başka bir yere bir yerden bir yerden mi geliyorsunuz bana? Ne yapıyorsunuz acaba? Hani kafamda çılgın sorular var artık. Bombay'daki şu askerleri de hemen getirelim abi.
Sorakozó!
Ya aslında tank birliği mi getirsek Bombay'dakileri salıp ya? Abi dur, tank birlikleri gel. Şu limana in abi. Şu limana in.
Sorakozó!
Şorakozo. Bence de Şorakozo gel. Yok seni istemiyorum abi. Çünkü resim yok. Sen gel. Resim olsun. Generalimi göreyim istiyorum arkadaşlar. Sen de gel.
Kész!
Kiss. Tamam sen de gel. Şimdi ben şu ikisini alayım.
Értettem.
Ben bu ikisini de getireyim. Şuraya gelin. Bir gelsinler. Bunları da bunlarla birleştiririz. Şöyle toplu bir şekilde Amerika'yı hızlı ve seri bir şekilde yararız diye düşünüyorum. Hani bir sonraki bölümü de muhtemelen e, kaydı şuralarda falan açarım. Amerika'yı bitirmeden önce açarım. Şuralarda falan açarım. Bakarız. Ya bu arada tanklardan birini neden kuzeye göndermedim? Abi zaten kuzeyde çok fazla supply problemi var. Yani normal birlikler bile zar zor yetiyor. Şimdi götürüp bir de Sovyetler de geliyor sağ olsun. Hani bir de götürüp orada o adamları haşamat etmek istemiyorum abi. O yüzden kuzeye tank göndermiyorum. Direkt Amerika'nın güneyinden ilerliyorum. Ee, buraya çünkü supply'ı yettirebiliyoruz gördüğünüz üzere. Ama kuzeyde zaten çok büyük supply sıkıntımız var. Şuraya alsaydık şuraya da bir şey inşa ederdim ya.
Ya ben anlamadığım şey şu. Benim hala aklımın sırrımın almadığı şey nerede bu Amerikalılar abi?
Parancsok?
Şöyle Florida'yı sen al abi. Takır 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 yürü. Çok ilginç ya. Bildiğin yok. Amerikalı'nın neyse A'sı yok. Hayır şurada çok Amerikalı var bak. on, on yedi, sekiz, yedi, altı. Yani şu bölgede, kuzey bölgede çok fazla var. Güney bölgede hiç yok. Adam saldı ülkeyi bize gitti. Ya benim için hava hoş. Yalan söyleyeyim. Çok da umurumda yani. Ben, ben işime bakarım abi. Ben ittiririm. Keyfime bakarım. Yalnız yüzde yirmi altıya çıktı puanımız. Ha. Sovyetlerle eşit puanlardayız. Sovyetlerle eşit puanlardayız. Türkiye'yi bırakmayabiliriz Sovyetleri, onu söyleyeyim. Türkiye'yi puppet yapacağım bu arada. Yani Türkiye'yi ben de almayacağım. Ee, yani puppet'ım yapacağım.
Sorakozó!
Hani kendi toprağıma böyle katmayacağım Türkiye'yi. İstemiyorum öyle bir şey çünkü. Hani eğer gücüm yeterse, ya şimdi Sovyetler aldı orayı. Yani bütün puan Sovyetler'de. Hani bize ee, bin puan, iki bin puan falan isteyecek orası için. Hani elimden geldiğince bir şeyler yapacağım. İlk böyle orayı puppetlayacağım yani. İlk işim orayı puppetlamak olacak. Ha bak kuzeyde hala görüyor musun? Bak güney bomboş ama. Şurası hala boş. Bak şuraya asker getirdi. E ama diğer taraflar bomboş. Abi bir şey söyleyeceğim. Şimdi burada çok uçak şeyimiz var. Şuraya bin getir. Başka? Şuraya bin altı yüz getir. Başka? Şurada bin dört yüzlük bir yer var. Ee, başka başka ne kaldı? yedi yüz küsür mü kaldı? Sen de şuraya gel. Şimdi biz buradan şu tarafa doğru uçakları, pır pır uçaklarımızı vurduralım abi. Pır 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 vurduralım. Aa bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Indulásra kész.
Abi şimdi dur. Biz böyle arkalayacağız abi.
Figyelem! Visszaszorítjuk őket!
Biz buradan şimdi bir arkalayalım.
Ne álljatok meg!
Uçaklar geldi mi? Geldi. Şimdi bir, iki, üç. Şöyle abi çalıştır uçakları. Çalıştır, çalıştır, çalıştır. Atacağım çünkü nükleer atmam gerekebilir. Atacağım nükleer. Ee, kafamda var nükleer atma planları. Özellikle şu küçük çıtı pıtı yer var ya bak şurası. Özellikle şuraya atma gibi planım var. Ha, bak şuraya atabiliyorsam tabii. Abi niye atamıyorum ben nükleer ya? Stratejik bombardıman uçağım yok çünkü.
Készen állok.
Tamam abi öyle desene bana. Desene senin stratejik bombardıman uçağın yok. Peki nerede abi? Sen varsın. Gel.
Gitmiyor abi. Bizim stratejik bombardıman uçağımız, bir şey söyleyeyim mi? Galiba yok. Heh, şimdi var. Var ama hala atamıyorum. <laughs> Ulan ne bombaymış, atamadım gitti bombayı ya. Abi gerçekten yani muhteşem bir bombam var ama atamıyorum. Nasıl ama? Harikayım değil mi? Şimdi sizin yapmanız gereken de şuradan şöyle şurayı bitirmek abi. Hadi bakayım aslanlarım benim. Biz de videoyu burada bitirelim diyorum arkadaşlar. Bence yeteri kadar oldu. Zaten bak şurada çok büyük bir paket olacak. Görüyorsunuz şu bölgeyi. Şu bölgede ağır bir paket olacak şurada. Yani bayağı bir askeri imha edeceğiz şu bölgede. Geri kalanını da zaten bakarız. Şuralarda falan kaydı yeniden açarım. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de like atıp üst sıralara çıkmasına yardımcı olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.